İlhan Tepeli bu adamı görünce süt dökmüş kediye döndü. Koşa koşa evden gitti.
Bilmediğimiz biri. Bence de önemli olabilir ama olmayabilir. Yani bir yanılma payı bırakalım. Belki sadece bir habercidir.
Yok yok. Öyle bir şey değildi. Yani İlhan Tepeli'ye üstten bakıyordu.
Prens gibi mi?
Aynen öyle. Kibirliydi.
Araştıralım Bahar. Yeni bilgi.
Belki yurt dışındaydı.
İşte o zaman niye döndü, niye geldi?
E para burada. Parayı toplamaya, parayı korumaya gelmiş olabilir.
O da doğru. Ne bu?
Tepeli'nin telefonuna takacaksın.
<laughs> Amirim sen öldürteceksin mi beni ya? Nasıl takayım ben bunu?
Ne demek nasıl takayım?
Ya adamın telefonunu alsan beni hoplatırlar. Sen bir de içine zamazingo tak diyorsun.
İşimizi hızlandıracak. Risk almamız lazım. Emniyet envanterine kayıtlı olmayan bir dinleme cihazı bu. Şimdi ben savcılıktan izin istesem Altan yine önüme bürokrasi falan çıkaracak. Gizlice sen dinleyeceksin onu.
<laughs> Cesedin yakışıklı olsun diyorsun yani. <laughs>
Kaan fabrika ayarlarına geri döndü amirim.
Ya bu elinin altında olsun. Bir fırsat çıkar, illaki çıkar. Boş geçmeyelim. Anladın mı? Önemli bir şey. Hadi. Hadi.